Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Çok güzel, çok güzel.
Sıkıntı yok diyoruz.
Sıkıntı yok. Ben bu ya Allah büyük.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte? Mührü kime basacağız?
Allah büyüktür. Bundan sonra kimse oy yok.
Şüphesiz Allah büyük. Niye abi o yok?
Bundan sonra kimse oy yok abi.
Neden abi, ne oldu, küstün mü?
Kısmet değil, dargınım.
Niye dargınız abi en çok? Neden dargın kaldık?
Neden? Ben kira sokakta yatıyorsam dargınım.
Sokakta yatıyorsun. Bu yaşta abi.
Ha.
Neden abi sahip çıkmıyorlar vatandaşına?
Ev sahibi, ev sahibi ne yaptı? Dışarı attı. Ben çocuklarım, damadım orada kalıyor.
Yapma abi. Mülteci çok olduğundan dolayı ev kiraları yükseldi.
Ama o ekonomik çok sıfır. Ekonomik güzel. Her şey eskiden bulamıyorduk şimdi.
Abi sokakta yatıyorum diyorsun. Kurban olayım, eko nasıl güzel oluyor.
Ya bekçilik yapıyorum.
Ha, bekçilik yapıyorsun şu anda.
Bekçilik. Ya orada yapıyor, yatıp kalkıyorum. Emekliyim. Allah olsun bak şu adam görüyorsun sırtında taşıyor. Çalışan adamın iş var. Bereket var. Bolluk var.
Ama ben dışarıda kalıyorum diyorsun yine.
Ben kulübede, şeyde kulübede kalıyorum.
Kulübede kalıyorsun.
Ha, çalışıyorum.
Sarayda kalanı alkışlıyorum diyorsun.
Sarayda kalanlar kanlı doktor.
Niye görmüyorlar vatandaş sarayda kalan abi?
Görmüyorlar demek ki. Bunları görmüyorlar.
Niye görmüyorlar abi vatandaş? Onun vatandaşı değil mi?
Bunun vatandaşı değil demek ki. Vatandaş olsa zaten görürler.
Kesinlikle abi.
Ha. Allah'a emanet olun.
Amin, sen de abi dua et inşallah. Allah razı olsun.
Oldu.
Ablam nasıl değerlendiriyoruz ekonomik olarak?
Vallahi çok kötü. Durum çok kötü.
Neden bu hallerdeyiz?
Vallahi ben de bilmiyorum neden hallerdeyiz. Her gün her gün zam. Bir ekmek alamıyoruz. Asgari ücret beş buçuk milyar. Ekmek olmuş beş milyon.
Nasıl evimize etkiliyor mu ablam?
Etkilemez mi? Pazara gittik bugün üç yüz milyon götürdüm. Hiçbir şey elime almadan geldim.
Peki neden bu hallerdeyiz? Sorumlusu kim?
Sorumlusu kim? Baştakiler.
Oy verdim baştakilere daha önce.
Çok verdik.
Pişman olduk mu, verecek miyiz?
Oldum vallahi.
Kime vereceğiz peki iki bin yirmi üçte? Var mı aklında bir isim?
Kim güzel yönetirse, kim bu ülkeyi güzel e, iyi tarafa götürürse ona veririz tabii ki.
Peki ablam, çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Bu gidişle çok kötü. Gidiyoruz kıyamete. İyi değil. Çocuğu okuturamıyoruz. Bir simit alıyoruz, bir meyve suyu on milyon para. E adam alıyor asgari ücret beş buçuk milyar. Biz bunun kirasını mı ödeyeceğiz, fatura mı ödeyeceğiz, çoluk çocuğa mı bakacağız?
Bir de kira var diyorsun abla.
Evet. dört milyar kira. Durum nasıldır? Durum kritik.
Teşekkür ederim. Şahıs sorusu nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Ya şu an ekonominin zaten iyi olabilmesi için, yani onu de- demesi için bir insanın ya aktrollü olması lazım ya da aklını, beynini, zikrini kiraya vermiş olması lazım yani. Meydanın başında gelirken nereden baksanız bir dört beş tane S M hastası anneler var. Yani insanın o kadar kanı donuyor ki o annelerinin o parayı toplaması için gidiyorlar, ee, kaymakamlıktan izin alıyorlar.
Valilikten izin
Valilikten veya izin alıyorlar. Ya ülke öyle bir olmuş ki, ülke o kadar kötü olmuş ki, ya o anneye bakıyorum, annenin artık hani o göz bebeklerine bakıyorum, o göz bebekleri kıpkırmızı olmuş ya. Yazık, günah ya. Yani insanlara kalksa insanlar diyor ki biz aya çıkıyoruz. Ya ne ayı ya? Sen daha iki üç tane S M hastasının şeyini yapamıyorsun, ilacını veremiyorsun. Kalkmışlar yok. Ya bakıyorum herkesin tuzu kuru.
Ama gel gör ki ülkede gerçekten açlık sınırının altında çalışan insanlar var. Ya yüzde yetmişi, yüzde sekseni asgari ücretin altında çalışıyor bu insanlar. Bak mesela ben ev kiraladım daha yirmi gün önce sekiz bin lira. sekiz bin liraya. sekiz bin lira. Ben çalışıyorum, eşim çalışıyor. Şükürler olsun gelirimiz de var. Ama ya olmayan ne yapsın?
Tek başına çalışıp iki çocuk okutan ne yapacak?
Hiçbir şekilde. Benim <clears throat> ellerinizden öper dört yaşında kızım var. Onu okula verdim. iki milyar. Servisi bir milyar. sekiz bin lira da ev on bir milyar. Hadi diyelim ki dört bin liralık bir evde oturdum. Kızım okumuyor. Tek ben çalışıyorum. Eşim örnek veriyorum. Köyden getirdim. Ne olacak? Hiçbir şey bilmiyor. Ne olacak? Sıkıntı.
Peki nasıl düzelir? Çare nedir? Kimi getirsek düzelir?
Ya şimdi biz babadan doğma solcu bir insanız. Ben isterim ki Kemal Kılıçdaroğlu gelsin. Şimdi bu insanların e, kafasında Kılıçdaroğlu'na göre bir ön yargı var. Bunları şimdi ben derim ki Mansur Yavaş gelsin. yüzde yüz götürür yani. Ha bunlar bir gitsin de kim geliyorsa gelsin. Yapacak bir şey yok.
Nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi çok kötü.
Neden bu hallerdeyiz peki abim?
Yönetimden?
Oy verdik mi bu yönetime daha önce?
Tabii. İki kere üç kere oy verdim.
Pişman olduk mu, verecek miyiz peki tekrardan?
Pişmanım tabii. Vermeyeceğim.
En çok neden pişmanız? Ekonomik mi, mülteci sorunu mu, adalet mi?
Mülteci. Mülteci.
Vatandaşlık verilen mülteciler var. Bunlar oy kullanmalı mı sence?
Vatandaşlık mı? Hayır ya, öyle bir haklar olmamalı. Yani
Ama vatandaşlık kimlik verdik.
nasıl?
Kimlik vermişler ama.
Kimlik vermişler. Yani yapacak bir şey yok işte, hükümet yani artık yeni gelecek olan hükümet bozarsa gidebilirler.
Peki yerine kim getirmemiz lazım? Kim düzeltir?
Kim mi? Karışık bir soru. Kim? Vallahi bilmiyorum, şu an kararsızım ya.
Ama ülke için önemli bir soru.
Bilmiyorum yani hani ama Mansur ya. Mansur.
Neden Mansur Yavaş?
Yönetimi iyi. Adam dürüst. Açık konuşuyor.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi sorum, nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı?
Abi şimdi, şimdi ben dün Van'dan geldim. Bilecik'te üniversite öğrencisiyim. Ekonomi dediysen bir şey anlatayım. Ee, dün geldim ya, dün sabahında e, Türk Hava Yolları'nın bileti bin üç yüz T L'ydi Van'dan buraya abi. E, dokuz kişilik bilet vardı. Benle Türk Hava Yolları inatlaştık abi. Baktım çıkardı bin altı yüze. Koltuk eksikti, şey eksikti. En sonunda bir koltuk kaldı. Ben bin elliye aldım onu. Bak onu düşündüm. Sabaha kadar yatmadım. İkincisi ise abi. Babam verdi bir milyon, iki bin para bana. Tamam abi. Bin verdim oraya, bin kaldı bana. Ben buradan Bilecik'e gideceğim. Bilecik'te de Allah'a emanetiz abi. Aylık da sekiz yüz elli bana veriyor. sekiz yüz elli de artık üniversiteden mezun olduktan sonra ödeyecek miyim? Ödemem abi. Neyi bekleyeceğim? Silinmesini ya da başka bir şey. Sigara kullanıyorum abi. Şimdi sigaralar böyle zam yapıyorlar ya, diyorlar içmesin içmesin. Aha sigaram abudur abi.
Kaçak sigara. Kaç?
Neden bu haldeyiz peki?
Kaçak sigara abi. yirmi yediye alacağımı on bire alıyorum. Parlament diyorlar ya. Parlament Van'da ne kadar biliyor musun? on iki lira İran'ın parlamenti. İranlılar falan. Eskiden İranlılar geliyordu abi. Yanlarında böyle malzeme getiriyorlardı. Burada satıp kendilerine eşya alıyorlardı. Şimdi dolarla geliyor. Yüzümüze fırlatıyor abi. Van'ın esnafının yüzüne fırlatıyor. İranlı, Amerikan ambargosunun altından kalkan İranlı bugün yüzümüze fırlatıyor. E Edirne böyle abi. E sen bu doları yükseltin, iş, şey, iş istihdam atacak. İstihdam. Yok duymamazsa suç bizimdir abi. Niye suç vallahi hani baştakilerin suçu değil. Şimdi biz diyoruz ya, ya bu adamı indirelim, bu adamı indirelim. Demokrasiyle, seçimle inmekten sonra biz daha kötü oluruz. Yani gördük, darbeleri de gördük, şeyi de gördük. Adamı biz demokrasiyle indireceğiz. Yani insan gibi güzellikle indireceğiz. En son bir tanesi de bazen izliyoruz, kebapçılar terörist, o terörist, bu terörist. Bu... E kardeş vatansever kim var? Vallahi bu gidişle Suriyeliler vatansever abi. Ben onu gördüm. Hani koruyanlar Suriyeli olacak, Araplar olacak, onlar bulacak. Biz ne yapacağız abi? Sürüneceğiz, şey yapacağız. Yani ölene kadar çalışacağız. Asgari ücret beş bin beş yüz olmuş, vallahi dua edin. İstanbul'da beş bin beş yüz alıyorsanız dua edin. Abi Van'da beş bin beş yüz kim alıyor? Gelsinler Van'da beş bin beş yüz alın. En fazla maaş alan kaç biliyor musun? üç bin beş yüz. Kiralar da buralı kadar iki bin, iki bin beş yüz arası. Abi üç bin beş yüze kim şey yapacak? Burada doğal gazınız geliyor. Kime mesela iki bin beş yüz, üç bin doğal gaz geliyor? Van'da abi iki binden aşağı gelmiyor. Adam ne yapsın? Adam kısacak mı? Adam kısa donuyoruz. Eksi otuzlarda adam nasıl iki binle şey yapacak? Yani halinize şükredin abi. Vallahi bu şekilde halinize şükredin. Seçim günü geldin, oyunuzu kullanın. E, indirecekseniz demokrasiyle indirin. Kavgayla, dövüşle. Vallahi abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün ülke karışsa var ya, doğuyu görmüyorsunuz. Van'da otobüslerle geliyorlar Afganlar, otobüslerle. Afganlar bitti, Pakistanlar geldi. Ne yapıyorlar Van'daki esnaf? Kardeşim zaten yıkılmışız, yıkıl yok. Yok yıkılmışız, yıkılmayacağız. Van'daki adamlar ne yapıyor? Para yok, güç yok, yıkılmışız, tam yıkılsın. Alıyorlar minibüse bindirip İstanbul. Minibüse bin. Afganlara adam başı bin dolar para alıyorlar abi. Adam başı bin dolar. Tabii adamın işine geliyor. Ama ülkenin hali, İstanbul'un hali. Geliyorlar, milyonlarca insan geliyor. Olan bu İstanbul hakkını olacak. Van'da kalmazlar. Çünkü Van'daki ekonomi krizini biliyorlar. Onlar bile kalmıyor. Biz Vanlılar kalıyoruz orada. Abi İstanbul'a öyle bir geliyorlar, öyle bir geliyorlar. Yani İstanbul artık, yani sizler bilmiyorum kalacak mısınız burada? Sizi mi göndere? Yani sizler seve seve yani gönderecekler sizi abi. Bunu bilin artık. Artık Allah'a emanetsiniz abi. Ben buradan bile gideceğim abi.
Üniversitemi okuyacağım. Allah nasip ederse abi Erasmus'ta Almanya'ya kaçacağım.
Adam öldü amına.
Artık yani Türkiye'ye döner miyim?
Adam düştü abi orada kamerada.
Hayatta dönmem abi. Gerçekten de hayatta dönmem bu ekonomiyle. Bu he bu diyorlar altılı masa gelecek. Altılı masa e, şey yıkıma yıkıma gelecek. Bildiğiniz yıkılmışa gelecek. Bizim halkımız doları aynen yok şimdi bizim halkımız Vanlılar doğal dolar bilmezdi.
Enkaz alacak diyorsun.
Kur korumalıya geldiler. Bak bizim milletimiz altın şey dolara yatırım yapmazlardı. Kur korumalı da var, altının lezzeti, doların lezzetini aldılar. Ne yapacaksınız? Hadi kur korumalıyı Vanlı şey yapsınlar, iptal etsinler. Kaç milyar dolar dolara gidecek. Benim Vanlı halkım, Kürtler abi doların tadına baktı. Hiç kusura bakmayın. E şeymiş vallahi abi kur korumayı şey yapsınlar. Millet parasını hepsini dolara yatırır. Hepsini dolar. Altılı masa geldiğinde var ya diyorlar ya biz doları düşüre, düşüremezsin. Yıkım var abi, nasıl düşürecek? otuz beş ellilere kadar da çıkacak. Bak garanti. İnsanlar ne diyecek biliyor musun? Vay altılı masa geldi, Erdoğan gitti falan gitti. Derler mi? Derler abi. Altılı masanın yapacağı tek şey nedir abi? Artık Avrupa'yla mı aralarını düzeltirler? Neyle düzeltirler? Yani biz bittik abi. Kur korumalıda da kaç? bir trilyon dolardan fazla toplamış. O bir dolara geçsin, ben ülkenin halini göreyim abi. Asgari ücret de zaten yükselir galiba ama ne yara biz yani battık abi.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi nasıl değerlendiriyorsun? Problem var mı?
Ekonomi muhteşem.
Sıkıntı yok diyorsun abi. <laughs> Maşallah diyelim abi.
Yani valla bu sokağa e, çıkıp alışveriş yapan, marketlere giden insanlar e, gerçek ekonomiyi görüyorlar. Ama o TÜİK'in e, devlet eliyle e, yapılan raporları tamamen gerçeği yansıtmıyor. Yalan yanlış. Bir de ben şey e, söylemek istiyorum. Bu yurt dışından gelen özellikle gurbetçiler değil de Almancılar aslında. Yani gurbetçiler yine bu insanların, daha doğrusu bizlerin derdiyle dertleniyorlar da e, problem olan Almancılar. Yani tabii onlar e, euro kazandıkları için bunun on sekiz liraya, yirmi liralara, hatta otuz liralara çıksalar daha da memnun olacaklar. Her sene burada e, bir iki daire alıyorlar. Yatırımlarını yapıyorlar. Ya ben şunu söyleyeyim, onların kesinlikle oy kullanmamaları lazım. Yani burada bu halkla beraber yaşayıp burada bu sıkıntıları yaşamayan insanlar gelip burada bize akıl veriyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Herhalde dünyada da bunun başka bir örneği yoktur. Türkiye'ye e, özel bir durum. Böyle.
Peki abi kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte? Kim düzeltir?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üç seçimi e, bana göre Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüm noktası olacak. Yani nasıl dönüm noktası olacak? Şimdi şöyle söyleyeyim. Hepimiz e, elhamdülillah Müslümanız, sıkıntı yok. Şöyle bir durum var ama ya ben hani nacizane kendi fikirlerim. E, iki bin yirmi üçte AK Parti hükümeti, yani daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa, yani ben bu ülkede e, rejim değişikliğine gidileceğine inanıyorum. Yani nasıl bir rejim? İşte İran'da olan bir şeriat, işte Suudlar'da olan bir şeriat, yönetimin kendine kendi için uydurduğu bir şeriat diyelim. Aslında gerçekten İslam hukukuyla alakasız, e, yönetimlerin kendilerine göre e, düzenledikleri bir şey. İşte kafa kesme, kol kesme vesaire gibi. E, bunların örneklerini İran'da, Suudi Arabistan'da görüyoruz. E, böyle bir şey gelirse ben şaşırmam. iki bin yirmi üçe bu insanların gerçekten e, çok hazırlıklı olması lazım. Bu görüşteyim. E, Allah sonumuzu hayretsin.
Amin abi, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bu, bu, bu şekilde biraz sıkıntılı gözüküyor ülkenin durumu. Yani halkımız tabii görüyorsunuz seçim atmosferine girildi. Bir şeyler veriliyor. E Y T'ler vesaire. İşte şimdi asgari ücrette yeni bir düzenleme vesaire. Böyle bir e, hediyeler, e, daha doğrusu göz boyamalar devam edecek tabii. Seçime kadar bunların şiddeti de artacak. E, Sayın Ersan Hoca'nın dediği bir söz vardır her zaman. T L'yi basarsın ama sen doları basamıyorsun. Yani T L'yi basıp çıkarttığın zaman bu enflasyon bu yüzden oluyor işte. Yani sen karşılıksız para basıyorsun, dağıtıyorsun bu. Ha, bununla da bir yalancı tüket tüket, ölümüne tüket politikası. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım ne olacak.
Ekonomi nasıl gençler? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Çok kötü. Tayyip para kazanıyor. Çok kötü abi.
Neden bu hallerdeyiz?
Tayyip'in yüzünden. AK Parti. Yazıklar olsun ona.